Merhaba, bugün ruhsal yolculuğumuzda derin bir adım atmak için birlikteyiz. Unutma, mutluluğun ve işlevin aynı kaynaktan gelir, Tanrı'dan. Bu gerçeği hatırlamak hayatımızı daha anlamlı ve huzurlu kılar. Şimdi birlikte bu gerçeği içselleştirmek için derin bir nefes al ve kalbini aç. İşlev ve mutluluğun birliği. Son derslerimizde işlevimizi yerine getirmenin bizi mutluluğa ulaştırdığını öğrendik. Ancak bugün işlevimizle mutluluğun aslında aynı şey olduğunu fark etme zamanı. Bu iki kavram arasındaki bağlantı sadece bir bağ değil, onlar birbirinin aynısıdır. Bu gerçeği şimdi içselleştirelim. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Mutluluğum ve işlevim birdir. Evet, mutluluğum ve işlevim birdir. Bunu hisset. Bu gerçeği kabul et. Çünkü Tanrı'nın sana verdiği işlev, onun sana verdiği mutluluktur. Egonun savaşını anlamak. Ego, senin işlevinle mutluluğun hakkında sürekli kutsal ruhla savaşır. Ancak bu savaş tek taraflıdır. Ego saldırır ama kutsal ruh karşılık vermez. Çünkü o gerçeği bilir. İşlevin senin mutluluğundur. Şimdi bunu kabul edelim ve tekrar edelim. Mutluluğum ve işlevim birdir. Bu gerçeği kabul ediyorum. Egonun fısıltılarına kulak verme. Çünkü gerçeği duymak seni huzura kavuşturacak. Gerçeği aramak ve bulmak. Bugün bu anlamsız savaşın ötesine geçip işlevimizle mutluluğun aynı olduğunu keşfedeceğiz. Egonun sesine kulak vermeyeceğiz. Sadece gerçeği arayacağız ve bulduğumuzda bu gerçeği sevinçle kabul edeceğiz. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Tanrı bana sadece mutluluk verir. O bana işlevimi verdi. Eğer Tanrı bana işlevimi verdiyse bu işlev mutluluk olmalıdır. Bu gerçeği tüm kalbimle kabul ediyorum. Mantıksal bağlantıyı kurmak. Şimdi bu basit mantığı izleyelim. Tanrı sadece mutluluk verir. O bana işlevimi verdi. Bu yüzden işlevim mutluluk olmalıdır. Bu mantığı takip ettiğinde gerçeği görmeye başlarsın. Bu basit ama derin gerçeği kabul etmek hayatını tamamen değiştirebilir. Benimle birlikte tekrar et lütfen. İşlevim mutluluktur. Çünkü Tanrı bana sadece mutluluk verir. Bu gerçeği kabul etmek seni içsel huzura kavuşturacak. Egonun alternatiflerini incelemek. Egonun rehberliğinde kurtuluşu aradığımız yolları düşünelim. Bu yollar bizi gerçekten mutlu etti mi? Bize huzur getirdi mi? Bugün dürüst olma zamanı. Ego bize mutluluk getiremez. Çünkü o sadece illüzyonlar sunar. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Gerçek mutluluk Tanrı'nın verdiği işlevde bulunur. Ego yerine kutsal ruhu dinlemeyi seçiyorum. Gerçekten mutlu olmayı seçiyorum.
Gerçeği seçmek. Bugün bir seçim yapma zamanı. Ya egonun deliliğini dinleyeceğiz ya da kutsal ruhun gerçeğini duyacağız. Gerçeği seçmek bizi mutluluğa götürecek tek yoldur. Bu seçimi şimdi yapalım. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Mutluluğum ve işlevim birdir. Bu gerçeği seçiyorum. Gerçekten mutlu olmayı seçiyorum. Tanrı'nın bana verdiği işlevi sevgiyle kabul ediyorum. Uzun uygulamalar. Şimdi birlikte derin bir uygulama yapalım. 10 ila 15 dakika boyunca Tanrı'nın bize sadece mutluluk verdiği ve onun verdiği işlevin mutluluk olduğu düşüncesini inceleyelim. Bu düşünceleri içselleştirmek için zihnimizi açalım ve kalbimizi bu gerçeğe teslim edelim. Benimle birlikte tekrar et lütfen. Tanrı bana sadece mutluluk verir. İşlevim mutluluktur. Bu yüzden işlevim mutluluk olmalıdır. Bu gerçeği derinlemesine hissediyorum. Tanrı'nın verdiği işlevi kabul ediyorum. Kısa uygulamalar. Gün boyunca kısa ama etkili bir şekilde bu gerçeği hatırlayacağız. Her saat başı bir dakikanı ayır ve şu cümleyi tekrarla. Mutluluğum ve işlevim birdir. Çünkü her ikisini de bana Tanrı verdi. Bu cümleyi söylerken derin anlamını hisset. Bu senin için gerçeğin ta kendisidir. Bugün Tanrı'nın sana verdiği işlevin ve mutluluğun aslında bir olduğunu keşfettin. Bu gerçeği kalbinde taşı ve her adımında bu bilgelik sana rehberlik etsin. Unutma, mutluluğun ve işlevin birbiriyle özdeştir. Bu gerçeği kabul etmek seni her zaman doğru yola yönlendirecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim.